Herkese merhaba. Dünya Tesla'nın insansı robotunu konuşuyor. Sunumlara bakarsanız robot teknolojisinde büyük bir devrimden söz ediliyor. Ancak ben o da bir şey mi diyorum. Zira insansı robotlardan daha gelişmişi epey bir süredir başta ülkemiz olmak üzere dünya sathında var. İnsansı robotların daha gelişmişi robotsu insanlar var. Konuşmamız gereken insansı robotlardan önce robotsu insanlar. Her türlü robottan daha gelişmiş olan robotsu insanlara mesela ben robsan adını veriyorum. İnsan değil, robsan yani. Bu yayında insansı robotun ne olduğuna şöyle bir temas edip asıl olarak robotsu insanın, robsanın niteliklerini anlatacağım. Medyatizma başlıyor. Önce Tesla'nın insansı robotu Optimus'tan söz edeyim. İş ve evde ihtiyaç duyulan yardım hizmetlerinde devrim niteliğinde olduğu söylenen bu robotun ikinci versiyonu geliştirildi. Yapay zeka sistemleri tarafından yönlendirilen robot ilk versiyonundan daha ileri düzeyde. İlk versiyonu 57 kilogram idi, 10 kilogram azaltılarak ağırlığı 47 kilograma indirildi. Hızı %30'dan fazla artırıldı. Bağımsız sensör özellikli bir boyun entegrasyonu sayesinde 20 kiloya kadar ağırlık taşıma ve başını hareket ettirme kabiliyeti kazandırıldı. Robotik kolların hassasiyeti artırıldı. Yapılan tanıtım etkinliğinde bir grup robot sohbet etti, dans etti, katılımcılara içecek servisi yaptı. Hareketlerinde daha fazla akışkanlık, değişen ortamı tanımak için yetenekler ve engebeli yüzeylerde yürümesine izin veren gelişmiş bir denge sistemi kazandırıldı. Ne denirse onu yapabileceği söylendi. Mesela öğretmenlik yapma, çocuk bakıcılığı, evcil hayvanları gezdirme, çimleri biçme, arkadaşlık etme, kokteyl hazırlama, içecek servis etme, paket teslimatı, bitkilerin sulanması, ev işleri yapma gibi işleri yapabileceği söylendi. Yapılan tanıtım etkinliğinde insansı robotlar insanlarla taş kağıt makas oynadı, hediyeler dağıttı, dans etti. Ancak robotlar tüm bunları otonom olarak yapamıyor. Bir operatör yardımı ile yapabiliyor. Robot bu görevleri tamamlamak için dışarıdan yardıma ihtiyaç duyuyor. Ancak yapay zeka ile yaptıklarını öğreniyor ve öğrendiklerini yardım almadan tekrarlayabiliyor. Öyle söyleniyor yani. İşte insansız robot böyle bir şey. Böyle bir robota insansız demek için çok çok erken ama insanı robotlaştırma zihniyetinin bir alıştırma sürecinin izleri bunlar. Ancak bu noktada bu da bir şey mi demek lazım. Çünkü Tesla'nın insansı robotları ne kadar gelişmiş olursa olsun bizde onların çok daha gelişmişleri var.
Robotsu insanlar var. Şimdi de robotsu insanlara, benim onlara verdiğim isimle robsanlara bakalım. İnsansı robotların geliştirilmesi haberleri ciddi bazı endişelere yol açtı. Robotların insan gücüyle yapılan işlerde kullanılmaya başlanması, özellikle de insanın aklının yanında duygularının da robotlara aktarılması ihtimali insanları kaygılandırıyor. İnsanı duygu, düşünce ve davranış olarak taklit eden insansız robotlar ciddi bir endişe kaynağı oluşturuyor. Robotların ağır işlerde yorulmadan çalışabilmesi işsizlik tehlikesine işaret ediyor. Binlerce veri ve parametre arasında hastalığı teşhis eden ve insanın hareket kabiliyetinin çok ilerisinde bir hassasiyetle ameliyat yapan robot hekimlerin üretilebileceğine dair çalışmalar sağlık çalışanlarına endişe veriyor. Sanal gerçeklik uygulamaları ile kişiye geçmiş yaşantısıyla yüzleşme imkanını zorlayacak robot psikologlar, mahremiyetlerin deşifresi ve kişisel alanlara müdahale edilebilmesi riskini barındırıyor. Küresel düzeydeki milyonlarca mali veriyi anlık olarak analiz ederek borsadaki hareketlerinizi sizin adınıza gerçekleştiren robot brokerlar dönemi ekonominin ve para piyasalarının bile robotların, dolayısıyla robotları kontrol eden, yazılımlarını yazan odakların küresel egemenliğine işaret ediyor. İnsanların yaptığı pek çok işi robotlarca yapılmasına dair çalışmalar insan için ciddi bir gelecek kaygısının da kaynağını teşkil ediyor. Robotlar insanların işini yapacaksa insanlara ne olacağına dair kaygılar, endişeler artıyor. Bazı önemli verilere dayanıyor olsa da bence bu kaygılara hiç gerek yok. Çünkü insansız robotların tüm bunları yapması için henüz çok çok erken, ancak bunlardan daha gelişmişlerinin sayısı her geçen gün hızla artıyor toplum içinde. Benim robsan dediğim robotsu insanlar her geçen gün çoğalıyor. Bir yandan robotları insanlaştırma çalışmaları yapılırken insanların robotlaştırılması çalışmaları çoktan başarıya ulaştı bile. Robsanlar, yani robotsu insanlar artık ekseriyeti ele geçirmiş durumda. Duygu, sezgi, kültür gibi insani özelliklerden uzaklaşarak beyinlerini, akıllarını, duygularını, sezgilerini, kalplerini, hal ve gidişlerini, tutum ve davranışlarını, bakış açılarını, algılama biçimlerini ve daha bunlar gibi pek çok insani yetenek ve özelliklerini birilerinin eline veren, birilerinin kurduğu gibi davranan robsanlar, robotsu insanlar türedi bile. Robotlar insana benzetilmeye çalışılırken insanlar çoktan robotlaştırıldı büyük ölçüde. İnsanlar teknolojiye, makinelere, sanal gerçekliklere, dijital ortama, yazılımlara, uygulamalara, application'lara bağlı ve mahkum hale geldi. İnsan hayatını sanal uygulamalar kuşattı. Sosyal hayat çoktan çözüldü, geniş aileler yok oldu, çekirdek aile dağılmak üzere. İnsan hayatı hızla bireyselleşti, daha da bireysel hale gelmekte. İnsan sosyal bir varlık olmaktan hızla uzaklaşıyor. Sürekli ve yoğun bir enformasyon altında kalan insan doğru ve hazmedilmiş bilgiden hızla uzaklaşıyor. İletişim araçlarının gelişerek yaygınlaştığı dünyada insanın iletişim sorunları çoğalıyor, iletişim sahaları daralıyor ve hatta iletişimsizlik ana iletişim davranışı haline geliyor. On binlerce, milyonlarca insanın bir arada yaşadığı büyük kentlerde, yüzlerce insanın bir arada ikamet ettiği konutlarda, mahallelerde, sitelerde, hatta apartmanlarda insan yapayalnız kalmış, yalnızlık çekiyor. Hızla robotlaşan, süratle sanal bir yaşam formuna bürünen insan tam bir dijital bağımlılık ile afyonlanmış durumda. Artık yeni suç türleri türedi, dijital suçlar türedi. Siber güvenliğin insanların, toplumların ve devletlerin en önemli kabusları arasına girdiği biliniyor. Temel hak ve özgürlükler hızla kısıtlanırken bir de dijital haklar kategorisi oluşturuldu. Tüm veriler dijital ortamlara aktarılıyor ve en önemli güvenlik problemlerinin başında veri güvenliği yer alıyor. Dijital korumalı robotsu insanları geliştirilen dijital dönüşümlerle her türlü dezenformasyona tabi tutmak mümkün hale geldi. İnsanlar gerçekliklerden uzaklaştı. Bunun yerini dijital algı yönetimiyle insanlara enjekte edilen sanal gerçeklik aldı. İnsan böylece kendi geliştirdiği teknolojinin kölesi haline geldi. Dijital entegrasyon olmadan yaşayamaz oldu. Yani önce insanlar donanımsal ve yazılımsal robotları yaptı. Şimdi de bir yerde dijital dünya demek olan robotlar insanları biçimlendiriyor. Böylece daha insansız robotlar geliştirilmeden, hatta buna gerek bile kalmadan robotsuz insanlar türetildi. İnsanı insan yapan değerler dijital veri akışı içinde önemsiz ve ihmal edilebilir sıradan hallere dönüştürüldü. İnsanın ürettiği yapay zeka önemli ölçüde insanın yerini aldı ve bu yolda hızla mesafe kat etmeye devam ediyor. Bunun için insanı insan yapan akletmesi, ruh taşıması, bazı ahlaki değerlere sahip olması, duygularının bulunması, erdem taşıması, kültür sahibi olması ve yeni kültürler geliştirmesi, hepsinden de önemlisi inanç ve iman değerleriyle biçim alması gibi nitelikler hedef alınıyor. Bunların yok edilmesine, mekanik bir hale getirilmesine çalışılıyor. Hepsinden de önemlisi insanın özgürlük bilinci yok ediliyor. Dijital bağımlılığın getirmiş olduğu enformatik kölelikle metaya dönüştürülmesine çalışılıyor. İnsanın özgür yaşam alanı daraltılıyor. Ruh derinliği sığ hale getiriliyor. Duygusal ihtiyaçları sınırlandırılıyor. Sosyal varlık olma bilinci ve ihtiyacı köreltilerek bireysel yalnızlığa itiliyor. Yapay zeka uygulamaları ve dijital enformasyon bombardımanıyla insanın düşünme, irade ve karar verme gibi insani süreçleri belirleniyor, yönlendiriliyor, değiştiriliyor. İnsanın davranışları duygulardan arındırılıyor. İnanç, kimlik ve kişilik değerleri diye bir altyapı bırakılmıyor.
Böylece robotsu insan tipi üretiliyor. Biyolojik insanlardan robotlaştırılmış robotsu insanlara, robsanlara geçiş yapılıyor. Bir yandan insan gibi konuşan, hareket eden, düşünen, gülüp eğlenen robotlar üretilmeye çalışılırken diğer yandan insanlar adeta bir robot gibi bir hale itekleniyor. Robotsu insanlar, robsanlar üretiliyor. Robotsu insanların, robsanların davranışları adeta otomatikleşmiş kalıplara büründürülmüş gibi insani ilişkiler mekanik biçimlerle ve gerekçelerle yönlendiriliyor. İnsanlar yapmak zorunda olduklarını değil, kendilerinden yapılması istenenleri yapıyor ve bunu hiç sorgulamıyor. Bu dünyada bulunma, yaşama sebebini bilmiyor, buna bağlı kalmıyor. Kendisi için belirlenmiş sistemin bir mekanik parçası haline gelmiş durumda. İnançları, sosyal varlık olarak gerekleri, insan olarak lazım olanları değil, kendisinden istenenleri yapıyor ve yaşıyor. Dayatılan rutinleri tekrarlıyor. Bir torna tezgahından çıkmış gibi tek tip yaşama rutinlerine, düşünme biçimlerine, tutum ve davranış kalıplarına göre varlığını sürdürüyor. Sormuyor, sorgulamıyor, araştırmıyor. Denileni yapmaktan ve yaşamaktan başka bir tutum sergilemiyor. Çünkü bir yandan robotları insanlaştırma çalışmaları yapılırken bir yandan da insanları robotlaştırma çalışmalarında alınan mesafeler artıyor. Duyguların rafa kaldırıldığı, tamamen mekanik mantığın egemen olduğu bir hayat biçimi kurgulanıyor ve yaşanıyor. Hiçbir ahlaki değer ve erdem ilkelerini hesaba katmayan, sadece kendi amacına ulaşmayı ama her ne pahasına olursa olsun ulaşmayı esas alan tipler türüyor ve bunlar başarıya götüren, amaca ulaştıran her yolu mübah görüyor. Robotsu insanlar okumuyor, araştırmıyor, sormuyor, sorgulamıyor, hayal kurmuyor, üretmiyor, sevmiyor, sevilmiyor, saygı duymuyor, konuşmuyor, konuşmayı bilmiyor ve beceremiyor. Sağlıklı iletişim becerilerinden yoksun, geçmişiyle, geleceğiyle ve bugünüyle hayatı televizyon dizilerinden, şov programlarından, dijital dünyadan, politik propagandalardan öğreniyor. Robotsuz çocuklar ve gençler tabletsiz veya telefonsuz bir hayatı bilmiyor, düşünemiyor. Robotsuz insanlar her gününü bir önceki günün aynısı gibi bir döngü içinde yaşıyor. Her biri kurgulanmış bir hayat çarkının rol biçilmiş dişlilerinden ibaret. Efsunlu söylemlerin peşinden koşuyor. Hakikatlere değil, beynini teslim ettiklerinin dediklerine itibar ediyor. Kendisi için belirlenmiş kalıplara monte edilmiş, kurgulanmış ve tayin edilmiş yaşam biçimine razı haldeler. Robotsu insanlar, robsanlar hayatın renklerinden habersiz yaşıyor. Biyolojik insan varlığını ve toplumsal bütünlüğü mekanik parçalardan ibaretmiş gibi algılıyor. Uyutulmuş veya uyuşturulmuş olduğunun farkına bile varamıyor. Robotsu insanlar haklarının da özgürlüklerinin de bilincini taşımıyor.
Bunların kendisi için, varlığı ve yaşamı için önemini bilmiyor. Hayatı tayin edilmiş kalıplarda yaşıyor. Gösterilenden başkasını görmüyor, görmek için çabalamıyor, duyurulandan başkasını duymuyor, duymak için çaba sarf etmiyor. Dijital enformasyon havuzunun doğrulanmamış bilgi girdaplarında bir dalgadan öteki dalgaya savruluyor. Düşünme ve akletme yetisini kullanmıyor, kullanamıyor. Robotsu insanlar, robsanlar kendi aklının ve akletme fonksiyonunun bilincini kaybetmiş olarak akıllı olduğu söylenen, akıllı diye etiketlenen dijital dünyanın makinalarına bağlı ve bağımlı hale geliyor. Zamanı takip etmek için mesela normal bir saat yeterken hemen hemen hiçbir fonksiyonunu kullanmadığı akıllı saat taşıyor. Haberleşmek için basit bir telefon yeterken yüzlerce özelliğini kullanmadığı ve hatta bilmediği bile ama bu özellikleri sebebiyle paha kazanan, değer kazanan akıllı telefon kullanıyor. Görme sorunları için normal bir gözlük yeterliyken belki de hiçbir zaman her şeyiyle kullanmayacağı, kullanamayacağı akıllı gözlük kullanıyor. Bunun gibi pek çok akıllı etiketi taşıyan alet edevatla kendini donatıyor. Vücudunu adeta çipleriyle örüyor. Vücuduna çip takılması endişesi yaşarken kendisi kendi vücudunu çiplerle donatıyor. Böylece attığı her adımda, aldığı her nefeste birilerinin kaydı ve takibi altına giriyor. Tüm hayatı birileri tarafından izleniyor. Kişisel alan veya mahrem saha diye bir şeyi kalmıyor. Tüm hayatını dijital izlerle kayıt altına aldırıyor ama bundan haberi bile olmuyor. Robotsu insan, robsan beynini bile kullanmıyor çoğu zaman. Beynini başkalarının işlerini görmek, onların sıradan bir aparatına dönüştürüyor. Böylece tek tipleşiyor, ruhsuzlaşıyor, duygusuzlaşıyor, mekanikleşiyor, mankurtlaşıyor, robotlaşıyor, robotsu insanlara, robsanlara dönüşüyor. İnsanı robsan haline getiren beşeri ideolojilerdir, politik yapılanmalardır, lider bağımlılığıdır. Tek tip insan yetiştirmeyi esas alan eğitim öğretim sistemleri ve enformasyon ya da kitle iletişim araçlarıdır. İnsan fıtratına uygun hedefleri olmayan örgütler, devletçi yapılanmalar, totaliter hükümet biçimleri ve rejimlerdir. İnsan robotsu hale geldikten, robsanlaştıktan sonra bireysel varlığını, özgürlüğünü, farkındalığını yitirir. Nasıl bir hayat yaşayacağını seçemez. Özgürce seçme yetisini de, hakkını da kaybeder. Neye ve nasıl inanacağına, neyi nasıl düşüneceğine, hayatı nasıl ve neye göre yaşayacağına kendi karar veremez. Kendisi için programlanmış bir hayatı yaşar. Hayatın değişkenlerine göre kendi yaşam biçimini ayarlayamaz. Farklı sosyolojik şartlarda ve toplumlarda uyum sağlayamaz. Yeni şartlara adaptasyon için himmet bekler, onay bekler, yardım bekler, tayin ve işaret bekler.
İhtiyaçlara göre yeni melekeler geliştiremez. Hayatın dinamik yapısını kavrayamaz. Robot gibi statik bir hayatı yaşamaya başlar. Akledemez, düşünemez, soramaz, sorgulayamaz, isyan edemez, itiraz edemez, karşı çıkamaz, reddedemez. Sadece boyun eğer, sadece razı olur, sadece itaat eder. Kendi iradesiyle değil, onu ele geçirenlerin iradesiyle hareket eder. Hayata dair gerçeklerin farkında değildir. Ne denirse ona inanır ve onu yapar. Üstelik de tüm bunların farkında olduğu halde bunu isteyerek bir davaya hizmet ettiğini zannederek yapar. Öyle inandırılmıştır çünkü. Başka bir gerçekliğe algılarını kapatmıştır. Körü körüne itaat ettiği, körü körüne takip ettiği liderleri, önderleri vardır ve onların peşinden gitmeyi varlığının gayesi ve anlamı kılmıştır. Kurulmuş bir robottan farksız hale gelmiştir. Robotsu insan, robsan adeta narkozlanmış gibi üzerinde yapılan tasarrufların farkında olmaz. Özgürlükleri kısıtlanır, farkında olmaz. Hakikatler ters yüz edilir, farkında olmaz. Kandırılmak için sistematik ve yaygın yalana maruz kalır, farkında olmaz. Çok büyük problemler ve başarısızlıklar büyük başarılarmış gibi gösterilir kendisine, farkında olmaz. Gözünü boyamaya yönelik ardı gelmez yalanların farkında olmaz. Kasıtlı sahtekarlıkların farkında olmaz. Algıları biçimlendirilip ele geçirilir, farkında olmaz. Olgular değiştirilir, farkında olmaz. Çok önemli pislikler hasıraltı edilir, farkında olmaz. Tüm hakları ellerinden alınır, tüm hukukları çiğnenir, farkında olmaz. Gerçekler ne olursa olsun üretilmiş imajlara inandırılır, farkında olmaz. Nefret söylemiyle yönlendirilir, farkında olmaz. Peşinden gittiklerinin suçlarının, günahlarının, hatalarının, kusurlarının, başarısızlıklarının, ayıplarının, ihanetlerinin farkında olmaz. Düşünceleri, davranışları veya duyguları kontrol edilir, farkında olmaz. Yalanların, çarpıtmaların farkında olmaz. Duygusal ve zihinsel sağlıkları üzerinde oynandığının farkında olmaz. Sahip olduğu gerçeklik hakkındaki algısı bozulur, farkında olmaz. Duygu sömürüsüne maruz kalır, acıları, endişeleri veya kaygıları kullanılarak üzerinden çıkar sağlanır, farkında olmaz. Kullanıldığının farkında olmaz. Aldanır, zorbalığa uğrar, karakter suikastına maruz kalır, baskı görür, gözdağı verilir, beyni yıkanır, sürüleştirilir, güveni kötüye kullanılır, medya manipülasyonuna maruz kalır, farkında olmaz. Sürüye dönüştürülür, farkında olmaz. Özgürlüğünü kaybeder, kendine olan güveni zayıflar, özgüvenini yitirir, kendini kontrol altında tutamaz, iradesini etkin kılamaz, ideallerini kaybeder, hayattan beklentisi kalmaz veya düşük seviyede olur, zamanla insani ilkelerini kaybeder, tamamen maddeyi verene bağımlı ve muhtaç hale gelir, kendi iradi varlığını etkin kılamaz ama tüm bunların da farkında olmaz.
Robotsu insanların, robsanların önüne düşen liderler, peşinden sürüklemiş olduğu bu insanları istedikleri gibi sevk ve idare edebilmek, diledikleri gibi yönetip yönlendirebilmek, onları diledikleri şekilde kullanabilmek için efsunlamışlardır. Efsunlanan bu kitleler önderlerinin peşinden sorgusuz sualsiz, körü körüne, hesapsız ölçüsüz bodoslama giderler. Öyle bir hal alır ki durum, önderler birer efsuncu başına, kitleler de onların peşinden sürüklenen mankurtlara dönüşür. Bilinçsiz köle haline gelir. Her istenen şeyi sorgusuzca yapar, adeta bir robot insan haline gelir. Düşünce yeteneğini kullanamaz, muhakeme etmez, akıl yürütmez, empati yapmaz, başkalarının acılarını hissetmez ve duyarsız kalır, farklı manevi değerleri kabul etmez. Efendisi, lideri bildiği kişinin her dediğini mutlak doğru kabul edip hiç düşünmeden, tartmadan, ölçmeden, hesap etmeden yapar. Özbenliğini yitirmesine sebep olarak kendisini kimliksizleştiren liderinin veya ideolojinin kuklası haline gelir. Beynini kullanmaz, birilerine teslim eder. O birileri de onun beynini alıp kendine göre akort ederek ona geri verir. Artık o saatten sonra o Allah'ın verdiği aklı kullanarak Allah'ın verdiği beynini çalıştıracağına, beynini kime emanet ettiyse, teslim ettiyse onun akort ettiği sazı çalar ama ne yaptığının şuurunda bile olmaz. Bunu bir dava bilinciyle yapar çünkü. Yaşadığı beyin tutulması ile siyasi tarafgirlik yapar, ideolojik tarafgirlik ile hareket eder, aslından koparılmış dini tarafgirlik ile kendine meşruiyet arar. Taraf olduğu ideolojik akımın öğretilerini esas alıp dünyayı o gözlükle okur. Taraf olduğu siyasi akımın sarmalına girip o siyasi akımın liderinin gösterdiğinden başka bir doğrunun ya da hayat biçiminin varlığını düşünmez. Taraf olduğu, inandığı dinsel öğretinin akışından ilerlerken takip ettiği dini liderin resmettiği manzaradan başka bir hayat olabileceğini düşünmez. Böylece beyin tutulması yaşar. Beynini ele geçiren siyasi, ideolojik veya dinsel önderlerin peşinden sürüklenir. Onların istediği istikamete gider. Beynini, aklını kullanmaktan ziyade siyasi liderinin iradesine teslim olur. Hatta bu konuda o kadar ileri gider ki kendisini iradesine teslim ettiği merci ya da kişinin amacını ve beklentisini bile aşar. Lideri için her şeyi yapacak hale gelir. Bu hususta hiçbir helal haram, hak hukuk, doğru yanlış, adalet zulüm sınırı tanımaz. Algıları öylesine ele geçirilmiştir ki peşinden gittiği liderleri veya içinde bulunduğu kitle her türlü suçu işler, her günaha batar da bunu görmez, normal görür. Liderinin gönüllü militanları yılmaz müdafileri olur, fikir işçileri ve eylem adamları haline gelir. Onları istediğin gibi kullanabileceği, her hizmetini yaptırdığı kölelerine dönüşür. Robotlaşmış araçları oluverir. Sanki dışı insan, içi saman dolu korkuluk gibi bir hale gelir. Efendisi ne derse onu yapan, efendisinin sözünden çıkmayan bir robot köleye dönüşür, robsanlaşır.
Aslında taşıdığı ama süreç içinde yabancılaştığı tüm değerleri yıkar, yok eder, öldürür. Patolojik ve trajik olan ise bu yaptıklarının vahametini fark etmez, yaptığı her şeyi doğru kabul eder. Çünkü efendisi olan lideri onu böyle yönlendirmiştir. Ondan böyle davranmasını istemektedir. Başka hiçbir değerin efendisinin istediği karşısında hiçbir önemi kalmaz. Öyle mankurtlaşmıştır ki tabi olduğu totaliter, otoriter ve tiran önderlerine karşı çıkan her kim varsa onları düşman hanesine yazar ve acımasız bir saldırıya geçer. Düşman gördüklerini her şeyiyle toptan imha etmek, neyi var neyi yoksa yağma etmek için her yolu meşru görür. Kendisi gibi mankurt hale gelmeyi reddedenleri en büyük rakip ve temizlenmesi gereken unsur olarak görür. Aklını kullananı, özgürlük isteyeni, hak ve hukuku savunanı, dürüst davrananı anlamaz, algılamaz. Üstelik ezip susturmaya, sindirip bitirmeye çalışır. Liderinin her icraatında, her sözünde, her yaptığında bir keramet, bir güzellik aramayı marifet sayan omurgasız yalakalara dönüşür. Liderinin hatalarında, suçlarında, günahlarında bile marifet aramak onun için sıradan hale gelir. Tek bildiği marifet hatayı, günahı, suçu kutsamaktır. Liderine körü körüne bağlıdır. Hiçbir soru sormaz, sorgulama yapmaz. Liderinin sözü ve işi için tüm değerlerden vazgeçer. Asli kültüründen uzaklaşır. Öz kimliğini kaybeder. Kendi toplumuna yabancılaşır. Hemen hemen hiçbir önemli hususta temel bilgi ve bilinç sahibi değildir. Zihnini yeniden kurgulamış, efendisinin zihinsel kölesi haline gelmiştir. Ne kadar insani değer varsa efendisi için tümüne düşman olur. Bu niteliğiyle hem patolojik bir vaka, hem psikolojik bir travma, hem sosyokültürel bir sapmadır. Asli değerlerine, insani gerekliliklere dair hafızası adeta silinmiş gibidir. Liderinin sözünü kesinlikle uygulanması gereken bir emir telakki eder ve bunun için her şeyi ezip geçmekten çekinmez. Ne inanç tanır, ne ahlak bilir, ne gelenek görenekten haberdardır, ne haktan hukuktan anlar, ne de adalet bilir. Robotsu insanlar, robsanlar öğrenilmiş çaresizlikle biçimlendirilmiştir. Tüm algıları bozulur, ayarları değiştirilir. Tüm idealleri, hedefleri, hatta ütopyaları, rüyaları, hayalleri bile ellerinden alınmıştır. Hiçbir vizyon ve misyon sahibi olmasına izin verilmez, engellenir. Herhangi bir plan program yapmalarının önü alınır. Sürüklenen yere giden bir çerçöp gibidir. Toplumdan, toplumun sosyal, siyasal, kültürel, dini, milli ve benzeri tüm bağlarından koparılır. Kalabalıklar içinde yapayalnız bırakılır, yalnızlaştırılır. Programlandığı gibi her istenen şeyi sorgusuzca yapan bir robota dönüşür. Çünkü tam bir sosyal kimlik değiştirme ve öz köküne yabancılaşma operasyonundan geçirilmiştir. Bütün topluma, herkesin aklına, fikrine, anlayışına ideolojik şifre konulur. Böylece kitleler efsunlanarak ideolojik şifrelerle beyinleri kontrol altına alınarak Liderlere bağımlı hale getirilir. Geçmişine, örf, adet ve geleneklerine, inanç, kimlik ve kişilik değerlerine şuursuzca yabancılaşır, duygusallaştırılır, kökünden koparılır, neyin niçin yaptığını bilmeyen ve kendisine verilen emirleri hiç düşünmeden uygulayan robotlara dönüşür. Evet, insansız robotların geliştirildiğine dair haberlerin görmüş olduğu itibar kadar insanların robotlaştırılması, robotsu insan üretimi, robsanların türetilmesi gereken ilgiyi görmüyor. Bu hususta duyarlılık yok. İnsansız robot yapmak çok basit. Asıl dikkat edilmesi gereken robotsu insanlardır. İnsanların robsanlara dönüştürülmesidir. Bunun da farkına varılması ve buna karşı durulması gerekir. Bir yayının daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.